Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hades'in Varisi serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yine maaşı çekmiş gibi ganimetleri fullledik. Birlikte çatır çatır ezeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu da yetmeyecek. Yeşil taş harcaması yapacağız. Tüccar amcamızda kahramanlar kitabı var. Onu alacağız fakat kullanmayacağız. Nedenini de birazdan söyleyeceğim. İnşaatçımız boşta yok. altıncı inşaatçıyı aldım. Fakat videosunu çekemedim. Yoğun kar yağışı sebebiyle videolara biraz ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Elektriklere güven olmuyordu. Şimdi hazır fırsat bulmuşken elektrikler yerli yerindeyken videoya giriş yaptım. İnşallah bir kesinti yaşamayız. Bu seri daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. iki saniyenizi ayırıp like atarsanız da hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İlk önce inşaatçıyı bir çıkartmakla başlayacağız. İlk önce Barbar Kral'daki inşaatçımıza yeşil taş basıp işini hemen bitireceğiz. Sonrasında tekrardan Barbar Kral yükseltmesine yolcu edeceğiz onu. Fakat tabii ki altın iksirin hepsini duvar yükseltmesine gömeceğiz. Kahramanlar kitabını aldım. Neden kullanmıyorum derseniz de Kahramanlar kitabını artık büyük koruyucuda kullanacağım. Genelde arkadaşlar, çünkü otuz iki seviyesi var büyük koruyucunun. Şöyle söyleyeyim, on beş seviyesi kaldı kraliçenin, yani neredeyse iki katından fazla, yani neredeyse değil iki katından fazla yükseltmesi var koruyucunun. Yani dedeye sahip çıkmamışız. Dedeye sahip çıkacağız. Lafı daha fazla uzatmadan bakalım Barbar Kral inşaatçısı kaç yeşil taş istiyor bizden rüşvet olarak. İşi hemen erken bitirip bize gelecek. Şöyle bakıyorum, yetmiş yedi elmas istiyor. Güzel. Tamamdır. Ben şu çalı çırpıları da bir toplayayım. Tabi burada bir de taş kutum var. Şu etraftaki çalı çırpıyı da bir toplayayım. Düzeni yapamıyorum, aktif edemiyorum. Şunlar toplansın, devam edelim. Son çalıyı da kaldırdım oradan. Hemen şöyle altın iksiri dört milyonluk duvar yükseltmelerine yapıştır. Şöyle. Aslında hazineyi de bir toplayalım. Tam cuk diye oturdu vallahi. Birer duvar daha.
Kaç duvarımız olmuş? Hızlıca ona da bir bakalım. yüz on sekiz duvar basmışız. yüz seksen iki tane daha basacağız. Tamamdır. Kral için yüz yetmiş dokuz bin iki yüz kara iksir istiyor. yüz seksen binde tamamdır. Diğer inşaatçımız yarın çıkacak. Büyük korucudan çıkacak. Daha öncesinde laboratuvarda süper bombacı Milan yükseltmesi çıkacak. Yani bununla inşaatçıyı hemen Yeşiltaş'ta geri çektim. Diğer işlerin ganimetini kasmaya gideceğiz arkadaşlar. Yani hem laboratuvar için ganimet kasacağız, hem de yarın çıkacak olan, e, büyük koruyucu için ganimet kasmış olacağız. Tabii ki altınları yine duvara gömeceğiz. Kraliyet şampiyonu da yarından sonra çıkacak. Onu yine geri çekme yaparız ona ya. İki gün sonra çıkacak. O zaman ne yapıyoruz? Kralı altmış ikinci seviyesine yolcu ediyoruz. Hades'in varisi ışık hızında ilerlemeye devam ediyor. Şampiyon onuncu seviyesine gidiyor. Ee, koruyucu yirmi üçe gidiyor. Kraliçe altmış beşe gidiyor arkadaşlar. Kralı da altmış ikiye yolcu ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de altın iksir ve kara iksir avına çıkıyoruz. Yükseltmeler bitti. Wow, onun öncesinde bunu aldık mı biz? Şunu unutmayacaktık. Az daha unutuyorduk. beş yüz elmasla da tüccar amcamızdan Kahramanlar kitabı satın aldık. Bunu lig zamanı falan kullanacağım arkadaşlar. Ligde heroları yatırmıyorum. Lig zamanı işte dedeye yatır, yatırıp direkt kaldırıp başka bir işe yolcu ederiz inşaatçıyı. İşte ordu kampıdır, depolardır falandır filandır, kışladır. Bunları yolcu ederiz. O zaman ilk ganimet avımıza çıkalım. Bakalım nasıl ganimetler çıkacak. Güzel bir ganimet buldum arkadaşlar. Bütün ganimet toplayıcılarda buraya kupa bırakacağız. Eksi yirmi bir kupa bırakıp çıkacağız. Sadece toplayıcılara sinsilerimizi birer adet gönderiyoruz bina başına. Şöyle gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde bütün ganimeti dibe indirdik. Hemen geri geliyoruz. altı yüz on iki bine altı yüz on iki bin. Seri bir şekilde hemen bu şey tarzda köyler bulup bazılarından kupa alacağız. Usta üç ligine düşmemeye özen gösteriyorum. Usta iki liginde daha fazla ganimet çıkıyor arkadaşlar. Buralarda genelde bir milyon üzeri ganimet bulabilirsiniz. Devam edelim. Mükemmel bir ölü köy buldum arkadaşlar. bir milyon üzeri altın iksiri var. on binde kara iksir var. on bir bin hatta sayılır. Direkt önce toplayıcılara hedef alıyoruz.
Dışarıyı bir, şurada bir boşluk var. Şöyle. Sinsiler. Tamamdır. Şuradan bir bombacı mülayim. Şuradan bir bombacı. Şöyle bir bombacı. Şuraya bir sinsi. Şöyle bir bombacı. Şuraya bir bombacı. Açılmadık yer kalmadı herhalde. Tamamdır. Şunu da şuradan atayım. İçeriği açalım. Hemen iksir deposuna. Sondaya. İksir deposu. Depolara üçer adet gönderiyorum. Depo yakında olsaydı, dibimde olsaydı iki tane gönderecektim. Şöyle uzaktaki toplayıcı iki tane. Üç tane şuna. Bir tane kara iksir sondasına. Altın deposuna üç tane. İki tane şuna gönder. İki tane iksir toplayıcıya. Üç tane gönderdim içerideki iksir toplayıcıya. İçeridekiler kaldı sadece. İki tane daha gönder altın madenine. Sonrasında hava savunmalarını yıkıp yüzde elliye tamamlayacağız ve Zeppelin'e belediye binasını indireceğiz. Belediye binasını. Şöyle. üç üç üç. Ölük ya ama kartal topu aktif. Şöyle son üç. Ee, şimdi şöyle bebeleri piste saldık. Zeppelin'i de buradan saldım. İlerle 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 ilerle. Lan içeriye düş. Binayı alamayacağız gibi. Aldık helal be. Okçu kulesine buzu bir tık geç attım. Okçu kulesine demişim. Okçu kraliçeye. Buzu bir tık geç attım onun için. Ee, az daha indiremedik. Duvarın zayıf olması indirmemize yardımcı oldu. Neredeyse bütün ganimeti aldık buradan. Hem de kupayı da aldık. Bakalım ne kadar çıkartmışız. bir milyon otuz altı, bir milyon yüz doksan üç bin, sekiz bin sekiz yüz elli dört tamamdır.
Hemen orduyu tazeleyelim. Kaleye takviye alalım. Yeni saldırıya devam edelim. Güzel bir ölü köy daha buldum arkadaşlar. Son olarak buraya saldıracağım. Çünkü elektriğe fazla güvenmiyorum. Her an gidebilir. Onun için bir an önce videoyu bitirip editleyip montajlayıp kanala yüklemeye çalışacağım. Yine çoğu ganimet, hatta bütün hepsi toplayıcılarda, buraya kupa bırakabiliriz aslında. Usta üçe düşmeyiz. Şöyle bir adet Sinsi Goblin Kara iksir sondasına. Depolar dışarıda. Depolarda bile ganimet kalmamış. Bakın bütün hepsini aldık neredeyse. yirmi sekiz bin kaldı depolarda sadece. Ha, daha fazla sermaye harcamayacağım. Asker harcamayacağım. Teslim ol diyorum. Ve çıkıyorum. Saniyeler içinde yedi yüz on altı bin altı yüz kırk beş bin diyelim. altı bin yedi yüz elli kara iksir. Sinsi on numara beş yıldız ganimet kasılıyor. Ve Usta iki liginde bir yandan da klan oyunu tamamlandı. Bayağı bir ganimet kastık şimdi. Şöyle. Size ufak bitiyor. Şimdi on altı tane Sinsi Goblin harcadık. Puh, bir kupayla aşağı düşmüşüz lan. <laughs> iki bin altı yüz doksan dokuzda Usta üçe düştük. Şöyle hızlı eğitten harcadığım askerleri eğit diyorum. Eğer tekrardan kupa bırakacak olursam ilk sinsileri harcıyorum toplayıcılarda. Yani onun için ne yapıyorum? Sinsiyi tekrardan en öne çekiyorum arkadaşlar. Sinsi harcadıkça oradan çıkıp tekrardan orduya katılıyor. Bu böylelikle orduda askerleriniz karışmış olmuyor. Yani karmaşa çıkmıyor. Çatır çatır ilerlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir Hades'in Varisi serimizin daha sonuna geldik. Bu seri daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşçakalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.